Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizinle Paw Patrol'ün ikinci bölümünü oynayacağız. Hadi başlayalım. Bakın arkadaşlar, burada bir süre var. Son süre dolunca kumandayla arabaların yerlerini değiştirebileceğiz. Ama sürenin dolması lazım. Süre dolana kadar da biz oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu takım var ya. Bir de bu takım. İkisi arkadaş takım aslında. Babası var bunların. İşte burada yani bu ve bu. Onların babası onlar. Bir de şu dinozor ve şu kimle söyleyeyim mi? Şu küçük şey. Bir de şu, bakın şu da Askar'la birlikte. Mini kız onun adı. Zaten bu Hot Wheels'ların arkadaşı uçak Hot Wheels. Bunu saymıyorum çünkü zaten Sky'ın arabası o. Bakın Sky da orada. Bu kimli arkadaş? O hızlı giden arabaya bakın. Şunla. Ya halı bozuldu. Aa, suya doğmuş bakın. Şimdi arabayı yerini değiştirmeye geldik. Bakayım. Şunla şu yer değişti. Ay. Bakın şimdi. Şu. Şu. Şunla yer değişti. Lan onu şuradan atmalıyız yerinden. Uzaya gitti. Sonra bunu da ışınlama düğmesi koyalım. Sonra bunu da bu onu uzaydan geri getirelim ve bunu da buraya koyalım. Aa dur. Şunlar yok. Şunlar yer değiştirecek. Bunu uzaya yolladık. Bunu götürdük. Sonra bunu uzaydan getirdik. Bakayım burada. Yer değiştirecek bir şey yok. Bakalım. O zaman şurada.
Yok, değiştirecek bir şey yok. Bunda ikisi uzaya gitti. Bu da buraya götür. Dünyada buraya getir. Dünyada buraya getirdim. Bakayım. Şuna yer değiştirecek. Bir de şunlar. Ortada. Sonra başka yer şey yok. Burada yer değiştirecek bir şey var. Bu Sky o tarafa gidecek. Ay, adam düşmüş. Oturayım. Dur, bunu da aynı şekilde yapacağım. Düştü mü? Sky düştü. Anne, halıyı düzeltir misin? Ya yer değiştirmeci ve işi bitti. Bakın, bitmiş. Sonra yer değiştirip evine gidecek. Evi neresi göstereyim mi? Orası. Şimdi birazcık da oyun oynayalım. Bunun evi yok ki. O burada yaşıyor. O iki takım onu birlikte yaptı ya, iki takım. Onu iki takım birlikte yaptılar. Dur, saatimi düzelt. Çok hızlı olmam lazım. Kayın. Saat olmuş. Tamam. Aa, dur dur. Bu da şeyinde. Ama bu yer değiştirince ama o bize hediye etmişti. Hadi bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.